Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS'ta oldukça fazla sayıda vaka sorusu çıkıyor. Özellikle son yıllardaki sınavlarda, klinik derslerde soruların yarıdan fazlası yaklaşık vaka sorusu olarak geliyor. Ve temelde de özellikle patolojide yarıya yakın vaka sorusu geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Peki vaka sorularını daha kolay ve daha stratejik çözmek için hangi stratejileri uygulayabiliriz? Bugün sizler için bunların ayrıntısına gireceğim. Telegram'da bir tartışma kanalım var arkadaşlar. Bu tartışma kanalında tus hazırlık süreciyle alakalı birçok şeyi, yine tus tercih süreciyle alakalı birçok şeyi bulabilirsiniz. Bu kanalda yorum yapabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalın linkini profilimde de bulabilirsiniz. Tus tercihlerinde profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar bireysel tus tercih danışmanlığı kapsamında bizlerle iletişime geçebilirler. Vaka sorusunu çözerken arkadaşlar öncelikli olarak şıklara bakmanızı öneriyorum. Çünkü vaka sorular uzun sorular ve öncelikli olarak şıklara bakarak, yani size bir akciğer kanseri tipi mi soruluyor yoksa bir glomerulonefrit tipi mi soruluyor? Bunu görüp ona göre soruyu okumaya başladığınızda hem sorunun içine daha iyi gireceksiniz hem de sorunun içindeki ipuçlarını daha hızlı bir şekilde yakalayacaksınız. Yoksa önce şıklara bakmadan soruyu okumaya başlarsanız süreç hem daha uzun sürecek hem de soruyu okurken ne sorulduğunu anlamaya çalışacaksınız. Ama şıklara baktığınızda ne sorulduğunu biliyorsunuz. O nedenle de sorunun içindeki ipuçlarını daha kolay yakalayacaksınız arkadaşlar. Diğer bir nokta vaka sorularıyla alakalı. Vaka sorusu içinde yaklaşık 4-5 tane önemli anahtar ipuçları oluyor. Bu anahtar ipuçlarını bulmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Ve bu anahtar ipuçlarından olası tanıya ulaşmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Bununla beraber özellikle vaka sorularında bazen meslek belirtilebiliyor. Size meslek belirtilmişse vaka sorusunda bu önemli bir ipucudur şeklinde düşünün arkadaşlar. Çünkü meslek pek çok soruda belirtilmez. Meslek varsa sizi bir yere yönlendirmeye çalışıyordur. Ve bu noktada da özellikle sorulan mesela pnömokonyozlar önemli bir meslek hastalığı grubu olduğundan dolayı özellikle de mesela asbestle alakalı da geçmişte sorular var. İşte eski gemilerin yapımında çalışan şeklinde bir meslek grubunu ifade ederek asbestozisi veya asbestle ilgili mezoteliomayı sorabilirler arkadaşlar. Veya radyasyonla ilişkili bir hastalık üzerinden işte kişinin geçmişte radyoloji teknisyenliği yaptığını veya hala radyoloji teknikeri olarak çalıştığı gibi bir ifadede bulunarak soru hazırlanabilir. O nedenle de mesleğin önemli bir ipucu olduğunu düşünerek hareket edin. Sorularda bazen aile hikayesinden bahsediliyor. Aile hikayesinden bahsedildiğinde de yani benzer şikayetlerin işte kız kardeşinde de olduğu veya kız kardeşine de benzer bir tanının konulduğu şeklinde veya ailedeki diğer bireylerle alakalı bu şekilde bir aile hikayesinde benzer hastalığın veya bulguların olduğu ifade edilebilir. Bu durumda ailesel geçişli bir hastalık ve özellikle de sendromları düşünün cevap olarak arkadaşlar. Bununla beraber yaş önemli bir ipucu olabilir arkadaşlar sorularda. Tabi yaşta klinikte biraz daha az ipucu ama özellikle patolojide daha fazla ipucudur arkadaşlar yaş. Özellikle de çocuk yaş grubu önemli. Yani size çocuk yaş grubundaki bir hastadan bahsediyorsa klinikte zaten bu, yani pediatri ise zaten çocuk yaş grubu olacaktır. Dahiliyede de çocuk yaş grubundan bahsetmeyecektir. Ama patolojide özellikle vaka soruları içerisinde çocuk yaş önemli. Niye önemli? Mesela size bir testis tümörü sorduklarını düşünün. Testis tümörlerinde çocukluk yaşında sık görülen bir tümör yolk sak tümörü. Yani size çocukluk yaşındaki bir vakadan ve testis tümöründen bahsediyorsa aklınıza ilk gelecek tanı yolk sak tümördür arkadaşlar. O nedenle çocuk yaş grubu önemli bir ipucudur. İleri yaş da bazen önemli bir ipucu olabiliyor. Yine testis kanserlerinde size ileri yaşlı bir vakadan bahsediyorlarsa muhtemel tanı spermatositik seminom veya testis lenfomasıdır arkadaşlar. Bazen bu yaş grubu üzerinden, yani az önce ifade ettiğim gibi size 2-3 yaşlarında bir çocuk ve testis tümöründen bahsediyorsa %90-95 cevap yolk sak tümörüdür. Bunu sormaya çalışıyorlardır arkadaşlar. Geçmişteki sorulara baktığınızda da bu yaklaşımı görürsünüz. O nedenle yaş önemli bir ipucu. Klinikte de önemli olabiliyor ama klinikte patolojiye göre biraz daha geri planda olabiliyor arkadaşlar. Bunun dışında cinsiyet önemli bir ipucu mudur? Genellikle cinsiyet önemli bir ipucu değildir arkadaşlar. Neden dolayı? Çünkü bazı cinsiyetlerde bazı hastalıklar daha fazla görülebilmekle beraber, yani bazı hastalıklar erkeklerde daha sık, bazı hastalıklar kadınlarda daha sık görülür. Ama bu farklılık, yani bir hastalık %90 erkeklerde, %10 kadınlarda şeklinde gibi böyle dramatik farklılık daha azdır, daha nadir hastalıklar içindedir. Pek çok hastalıkta cinsiyet belli bir farklılıkları var ama böyle çok dramatik farklılıklar yoktur. O nedenle de vaka soruları içerisinde cinsiyet genellikle çok önemli bir ipucu değildir. İlla cinsiyetten bir tanıya gitmeye çalışmayın. Nadiren bu durum önemli bir ipucu olarak gelebilir arkadaşlar. Sorularda bazen normal bulgular da ifade edilebiliyor. Normal bulgular ifade edilirken arkadaşlar, yani vaka sorusunun içinde normalde bir olası tanıya ulaşmanız çoğu zaman beklenir. Olası tanıya ulaşırken tabii o olası tanıyla o hastalıkla ilgili ipuçları verilirken bir yandan da o hastalıkla benzer bulguda olan başka hastalıklar vardır. Özellikle bunları eleyebilmeniz, bu şıkkı eleyip ayırıcı tanı yapmanız için normal bulgular üzerinden bazen şık elemeniz için verilen bulgular olabiliyor arkadaşlar. Bu noktaya da dikkat edin. Bununla beraber özellikle son yıllarda çok yapılan, yani genel olarak vaka sorularında şöyle bir durum var. Vaka soruları diğer sorulara göre genellikle daha kolay yapılıyor. Yani buradaki gözlemi objektif olarak veya daha doğrusu bir gözlem olarak sadece sunmuyorum arkadaşlar. Rakamsal olarak ifade ediyorum. Çünkü ben bunların analizlerini yaptım. Son yıllardaki TUS'taki tus değerlendirme raporları üzerinden vaka sorularının ortalama yapılma yüzdesiyle diğer soruların ortalama yapılma yüzdesine baktığımda dersten derse değişebilmekle beraber genellikle vaka sorularını daha kolay yapıyorsunuz. Başarı daha yüksek. O nedenle de son yıllarda özellikle vaka sorularını daha zorlaştırabilmek için 2 veya 3 aşamalı şekilde sorulmaya başlandı. Ne demek istiyorum iki aşamalı derken? Yani size vaka sorusunda bir vakayı anlatıyor. Buradan olası tanıya ulaşmanızı istiyor. Ama sorunun köküne baktığınızda size olası tanıyı değil, o olası tanıyla alakalı belki bir tedavi yöntemini, belki bir etiyolojik faktörü soruyorlar. Yani önce olası tanıya ulaşacaksınız. Sonra o hastalık bağlamında farklı bir bilgiyi soruyorlar arkadaşlar. Böylece soruyu biraz daha zorlaştırmış oluyor tus sorusu hazırlayan hocalar. Ama burada şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Bu şekilde iki aşamalı hazırlanmışsa soru genellikle olası tanı daha sık görülen hastalıklar veya daha sık sorulan hastalıklar, yani daha kolay oluyor. Böyle kompleks, nadir görülen vakalar veya çok sorulmayan konular düşünmeyin. Daha sık olan bulguları, hastalıkları sorduklarını değerlendirin arkadaşlar. Mesela size iki tane örnek vereyim. Son sınavdan 2022 Eylül patoloji sorularına baktığımızda bu şekilde iki aşamalı sorulan sorulardan bir tanesi oligodendrogliomdu. Yani sık görülen santral sinir sistemi tümörlerinden bir tanesi ve sık da soruluyor. Ve olası tanı olarak oligodendrogliom soruluyor ve şıklarda da genetik faktörlerin sorulduğu, oligodendroglioma neden olan genetik faktörlerin sorulduğu bir soru şeklindeydi. Ve klasik bildiğimiz daha önce de oligodendrogliom bağlamında sorulmuş bir genetik faktör vardı arkadaşlar. Yani tanıya ulaşmak da kolay. Diğer sordukları genetik faktör de kolay. Yani iki kolay veya orta seviyedeki bilgiyi birleştirince böyle orta seviye veya zor seviye bir soru haline getirilmiş oluyor arkadaşlar. Veya diğer bir soru akut pankreatit sorusuydu. Ve çok da kısa bir vaka sorusuydu. İşte amilaz lipaz yükselmesi deyince zaten hemen orada akut pankreatiti yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Olası tanı yani daha sık ve daha sorulabilir, daha tahmin edilebilir bir şey olarak soruluyor. Ve daha sonra ikinci aşamada ise şıklarda bakıyorsunuz. Yani olası tanı olarak akut pankreatit değil, akut pankreatitin morfolojik bulgularını soruyor arkadaşlar. Yani vakadan tanıya akut pankreatite ulaşıyorsunuz. Sonra o tanı bağlamında hangi morfolojik bulgu görülmez şeklinde sorulan bir soru şeklindeydi. Şimdi diğer bir noktada baktığımızda vaka sorularını okurken, soruyu okurken öncelikli olarak olası tanı olarak o bağlamdaki en sık görülen hastalıklar aklınıza gelecek arkadaşlar. Bazen bu kadar basit de sorabiliyorlar. Yani özellikle kısa vaka sorularında bakıyorsunuz. Mesela testis tümörü dedik az önce. Testis tümörü üzerinden bahsedecek olursak neredeyse vaka sorusunda işte 3 yaşında bir erkek çocuk ve testis tümörü neredeyse bu kadar ifade edilecek bir şekilde gelebiliyor. Aslında size ne sormuş oluyor? Çocuklardaki en sık görülen testis tümörü nedir? Bunu sormuş oluyor. Bazen soruları bu bağlamda düşünerek cevabı vermek gerekiyor. Soru bu kapsamda olabiliyor. Bulguları, ipuçlarını daha tutup aslında sizden en sık görüleni cevaplamanız istenebiliyor arkadaşlar. Diğer bir nokta, şıkları eleyerek gidin vaka sorusunda arkadaşlar. Soruyu okurken dediğim gibi önce şıklara bakın. Şıklara baktıktan sonra vaka sorusunu okurken orada size verilen ipuçlardan buradaki bu bilgi, şıklara bakıyorsunuz. Şu hastalık olmaz zaten. Devam ettiğinizde diğerini eliyorsunuz, diğerini eliyorsunuz. Eleye eleye gidin. En son mesela iki seçenek mi kaldı? O iki seçeneğin üstünde yoğunlaşırsınız. Yani bilgilere baktığınızda kesin olmazları çıkardığınızda, cevap olarak kesin olmazları çıkardığınızda olabilirler arasında düşünerek daha stratejik cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında vaka sorularında özellikle son cümleler önemlidir. Özellikle de patolojinin vaka sorularında genellikle son cümleler morfolojik bulgular üzerinden, özellikle histolojik bulgular üzerinden bilgiler olduğundan dolayı burada ciddi ipucu içeren bilgiler olabiliyor arkadaşlar. Bu bağlamda son cümlelere dikkat etmenizi öneririm. Diğer bir nokta, vaka sorularında özellikle de patolojide görme bulguları çok önemlidir arkadaşlar. Görme bulguların ön planda olduğu bazı hastalıklara da bakarsak bunu sosyal medyada bir Özet bilgi olarak da paylaşmıştım arkadaşlar ben. Sjögren sendromunda mesela kuru göz sık sorulan bilgilerden mesela dev hücreli arterit, bu soruldu da tekraren de soruldu geçmişte. Size bir vaskülit soruyorsa ve vaskülitte diplopi, bulanık görme, ani körlük gibi görme bulgularından bahsediyorsa arkadaşlar aklınıza öncelikli olarak dev hücreli arterit gelecek. Yine Wilson hastalığında gözde Kayser-Fleischer halkası önemli bir bulgu. Dermatomiyozitte heliotropizm, multiple sklerozda mesela çok sorulan, özellikle son sınavlarda da çok geldi arkadaşlar multiple skleroz. Bulanıklık, bulanık görme, diplopi, skotom gibi görme bulgularından bahsettiğinde aklınıza öncelikli olarak multiple skleroz gelecek. Yani bir santral sinir sistemi hastalığı ve bu şekilde görme bulgularından, semptomlardan bahsediyorsa öncelikle multiple skleroz düşünün. Yine miastenia gravis, özellikle ekstraoküler kaslardaki kas güçsüzlüğüne bağlı olarak pitozis, diplopi gibi bulgulara neden olabiliyor. Yani buradaki göz bulguları vaka soruları içinde çok çok önemli ipuçlardır. Bu noktalara dikkat edin. Her sınavda gelebiliyor, bir soru gelebiliyor arkadaşlar. Görme bulguları önemli. Özetle görme bulgularını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu bilgilerden bahsettikten sonra, bu stratejilerden bahsettikten sonra bazı vaka soruları örneği üzerinden değerlendirecek olursak. Mesela patolojiden hazırladığım benim bir vaka sorusu. 8 aylık bir erkek bebek karın muayenesinde palpable abdominal kitle tespit ediliyor. Yani bir bebek 8 aylık ve karında nedir? Abdominal bir kitle var. Ve abdominal BT incelemesinde sağ adrenal bezde 6 santimetrelik bir kitle. Yani adrenal bezde bir kitle, abdominal kitle ve 8 aylık çocuk yaş grubunda karında kitleyle gelebilen en sık görülen tümör nedir arkadaşlar? Nöroblastom öncelikli olarak aklınıza gelecek. Tabi burada ilk başta dediğim gibi şıklara bakacağız. Ama şıklarda iki aşamalı bir soru. Yani olası tanıyı değil. Önce olası tanıya ulaşmanızı, sonra da o olası tanıda kötü prognozla ilişkili olan seçeneği bulmanızı istiyor. Şimdi öncelikli olarak burada vaka sorusunu okurken dediğim gibi ilk bulgular bizi neye götürüyor? Adrenal bezde ve çocuk yaşta bir tümör nöroblastoma doğru götürüyor. Devam ettiğimizde homovanik asit ve vanil mandelik asit düzeylerinin yüksek olması diğer bir ipucu ve son cümleler önemli demiştim. Son cümleler önemli demiştim arkadaşlar. Patoloji sorularında özellikle küçük, yuvarlak, dar sitoplazmalı, koyu çekirdekli primitif görünümlü hücreler izleniyor mikroskobik incelemede. Küçük yuvarlak hücreler Bu küçük yuvarlak hücreli hücrelerden oluşan tümörler grubu var arkadaşlar. Çok da sorulan tümörler. Nöroblastom da bunlardan bir tanesi ve önemli bir ipucu. Yani dediğim gibi anahtar ipuçlarına dikkat ediyorsunuz. Kırmızıyla da boyadım sizin için anahtar ipuçlarını. Yaş önemli. Yani bebek yaşta bir vaka ve abdominal kitle, adrenal bezde bir kitle hemen aklımıza nöroblastomu getiriyor. Bu yaş grubunda özellikle abdominal kitleyle olabilecek en sık tanılardan birisi nöroblastom. İki aşamalı bir soru dediğim gibi önce nöroblastoma sonra da onun kötü prognozla ilişkisini, yani bize neyi soruyor burada? N-MYC amplifikasyonunun kötü prognozla ilişkili olduğunu bilmemizi soruyor arkadaşlar. Ve en sık bilgileri yine az önce dediğim gibi çocuk yaş grubunda veya bebek yaş grubunda en sık tümörlerden biri olarak nöroblastomu bilmemizi istiyor. Diğer bir soruya bakacak olursak öncelikle dediğim gibi şıklara bakıyoruz. Şıklarda ne var? Barrett özofagus, adenokarsinom, squamous hücreli karsinom, yani bir özofagus hastalığı ve muhtemelen de bir kanseri soruyor. Son şıkta bir kanser olmamasına rağmen. Bakalım soruya. 60 yaşında erkek hasta disfaji, kilo kaybı, iştahsızlık şikayetleriyle başvuruyor. Yani işte bir tümöral oluşum olabileceğini ifade eden bilgiler. Ama asıl ipucu nerede? İkinci cümlede. Endoskopide ne görülmüş? Özofagus orta kısımda polipoid tipte bir kitle saptanıyor. Soru da oldukça kısa. Az önce ne dedim? Bazen size soruda kısa bir soruda aslında en sıkı sorarlar arkadaşlar. Burada da ne diyor bize? Özofagusun orta kısmında bir tümör var. En sık hangisi görülür? Yani özofagus orta kısımda en sık görülen tümör hangisidir? Aslında bunu soruyor. Yani neyi? Squamous hücreli karsinomu, özofagus orta kısımdaki en sık görülen tümörü soruyor arkadaşlar. Burada şık eleyerek gitmenizi dediğim gibi öneriyorum demiştim. Yani bilgiye baktığımızda orta kısımda bir tümör, orta kısımda bir tümör. Bir kere tümör varsa, bir kitle varsa nedir? Akalazi olmaz. Akalazi zaten fonksiyonel bir hastalık. Kaldı 4 tane seçenek. Bu 4 seçeneğe baktığımızda orta kısımda diyor. Özellikle özofagustaki hastalıklarda ve tümörlerde arkadaşlar lokalizasyon çok önemli bir bilgidir. Yani özofagusun üst 1/3'lük kısmında mı, orta 1/3'lük kısmında mı, yoksa alt 1/3'lük kısımda, yani distalde mi yer alıyor lezyon çok çok önemli. Burada baktığımızda Barrett özofagus nerededir? Distaldedir. Alt 1/3'lük kısımdadır. Çünkü mideden sonuçta reflüye bağlı olarak çıkan asitin oluşturduğu zamanla bir lezyon Barrett özofagus. O nedenle Barrett özofagus distalde ve genellikle de Barrett özofagus zemininde gelişen bir kanser olan adenokarsinom da nerede? Distalde.
Metastatik karsinom da nadir görülen bir kanser. Özofagusun metastatik tümörleri daha nadir. O zaman şık eleye eleye gittiğimizde geriye ne kalıyor? Squamous hücreli karsinom kalıyor arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımızda bir vaka sorusu, önce şıklara bakıyoruz. Şıklarda neler var? Asbestozis, silikozis, siderozis. Yani bize bir pnömokonyoz soruyor arkadaşlar. Ve soruya başlarken eski binaların yıkımında çalışan ne demiştim? Meslek önemli demiştim. Önemli bir ipucudur demiştim arkadaşlar. Eski binaların yıkımında çalışıyorsa bina ile alakalı nasıl bir meslek hastalığı olabilir ve pnömokonyozu soruyor bize. Şıklarda pnömokonyozlar var. Nedir? Eski binalar asbestle yapılmış olabilir arkadaşlar. O nedenle bizi asbestle ilişkili muhtemel bir şey soruyor diye aslında ilk iki kelimeden hemen asbestozisi yapıştırabilecek kadar kolay bir soru olarak düşünebilirsiniz. Bu ipucunu düşünürseniz. Eski binaların yıkımında çalışıyor. 52 yaşında bir erkek hasta, nefes darlığı var. Akciğer biyopsi yapılmış. Sarı kahverengi renkli boncuk dizili çubuklar şeklinde görünen ve yapısında demir içeren proteinöz cisimcikler tespit ediliyor. Yani ne cisimci olarak tarif ediliyor bu ikinci cümlede? Bize asbest cisimciğini tarif ediyor arkadaşlar. Üçüncü cümlede ise akciğer filminde bazal segmentlerde diyor. İrregüler opasiteler var. Yine asbestoziste bazal segmentlerde, silikoziste mesela daha üst loblarda, üst segmentlerde nedir? Lezyonları görebiliyoruz. O nedenle silikozisi buradan eleyebiliriz. Ve eski binalar deyince de zaten asbestozis ön plana çıkıyor. Diğer bir soruya bakacak olursak 50 yaşındaki kadın hasta pitozis, diplopi ve kas güçsüzlüğü şikayetiyle başvuruyor. Önce şıklara bakıyoruz dedik. Şıklarda neler var? Kas hastalıkları var arkadaşlar. Bize bir kas hastalığı soruyor ve bir tane de nöromüsküler bileşke hastalığı var. 4 tane kas hastalığı, bir tane nöromüsküler bileşke hastalığı var şıklarda. Şimdi ve görme bulguları önemli dedim. Önemli ipuçlardır dedim. Pitozis, diplopi gibi görme bulguları ve kas güçsüzlüğü olması bizi aslında neye götürüyor? Görme bulguları önemli dediğimden dolayı miastenia gravis'i düşündürüyor arkadaşlar. Timik hiperplazi diğer bir ipucu miastenia gravis'e götüren, ama burada çok çok önemli bir ipucu var. Çizgili kas biyopsisinin normal olması. Bazen ya normal bilgileri, yani bulguyla alakalı normal şeyleri sorularda çok önemsemeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani normalse onu biraz daha ikinci planda değerlendirebiliyorsunuz. Ama bazen bu soruda olduğu gibi normal bir bulgu bilgisi bazen de direkt soruyu yaptırabilecek bir ipucu olabilir veya önemli manada size şık elemenize neden olabilir arkadaşlar. Ve seçeneklere baktığımızda çizgili kas biyopsisi normal.
O zaman bir kas hastalığında 4 tane kas hastalığı var dedik. Bu kas hastalıklarında biyopsi yapsanız bir şeyleri görebilirsiniz. Polimiyozitte, Becker musküler distrofide, mitokondriyal miyopatide, lipid miyopatide, yani bunlarda bir şey görülebilir. Bize bulguyla alakalı bir şeyden bahsetmiyor. Normal olduğunu ifade ediyor. Anormal bulgular görebiliriz. Ama E şıkkında ne var? Myasthenia gravis. Yani nöromüsküler bileşke hastalığı. Yani asetilkolin reseptörlerine karşı gelişen antikorlar ve buna bağlı olarak gelişen bir kas güçsüzlüğü var. O nedenle de burada bu normal bilgisi aslında bizi direkt myasthenia gravis'e götürüyor arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya bakacak olursak yine öncelikle yine şıklara bakalım. Şıklarda ne var? Genetik faktörler var. Genlerle alakalı mutasyonu soruyor arkadaşlar. O nedenle nedir? İki aşamalı bir soru arkadaşlar. İki aşamalı bir soru. Soruya bakacak olursak ailesinde kolon kanseri öyküsü bulunan. Aklımıza ne gelecek hemen? Aile öyküsünde ifade ediyor. Bunu dediğim gibi bazen işte kız kardeşinde, erkek kardeşinde veya şu akrabasında gibi ifade ederek de sorulabilir. Hemen aklımıza ailesel geçişli veya bir sendrom gelecek arkadaşlar. Gaita'da gizli kan testi pozitifmiş. 22 yaşında erkek hasta, genç hasta olması da mesela yine sendrom olabileceği veya ailesel ilişkili bir hastalık olmasına yönelik diğer bir ipucu. Kolonoskopi sonrası total kolektomi yapılmış ve makroskopik incelemede yüzün üstünde polip izlenmiş. Ve bu poliplerin mikroskopik incelemesinde ise adenomatöz polipler olduğu görülmüş. Yani adenomatöz polip bir ipucu, yüzün üstünde polip olması bir ipucu, total kolektomi yapılması bir ipucu arkadaşlar. Ve ailesel öykü bizi nereye götürüyor? Kolondaki poliplerde, kolonda polip, kolondaki poliplerde ilişkili bazı ailevi sendromlar var ve bunlardan yüzün üstünde poliple seyreden familial adenomatöz polipoz koli sendromu yani FAP sendromu arkadaşlar burada ifade ediyor. Ve FAP sendromunda niye total kolektomi yapıyoruz? Çünkü total kolektomi yapmazsak 10 ila 20 yıl içinde birçok vakada, neredeyse vakaların tamamına yakınında kanser gelişiyor arkadaşlar. O nedenle buradan FAP sendromuna gidiyoruz ve FAP sendromunda görülen mutasyon nedir? APC mutasyonu şeklindedir. Yani sorudaki ipuçlar bu şekilde. Aile hikayesi dediğim gibi bir sendroma işaret edebiliyor. En sıklar noktasında en sık görülen mutasyon veya en sık görülen bulgular noktasında önemli. İki aşamalı bir soru dediğimiz gibi yine önce vaka üzerinden olası tanıya yani FAP sendromuna ulaşmanızı istiyor. Daha sonra da FAP sendromu mutasyonuyla alakalı bir soru soruyor. Ve son cümleler önemli dedim. Son cümlede ne var? Adenomatöz polipler var arkadaşlar. Adenomatöz polip deyince zaten başka şıkları elemeniz noktasında. Burada biraz daha mutasyonlar üzerinden olduğundan zor oluyor ama olası tanıya ulaşırken adenomatöz polipte gidiyorsa zaten FAP sendromu biraz daha ön plana çıkıp hemen aklınıza gelmesi lazım. Evet, genel olarak vaka sorularını nasıl çözmemiz gerektiği, hangi stratejileri uygulamamız gerektiği ile alakalı bazı yöntemlerden ve ipuçlarından bahsettim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize TUS sürecinde ve çalışmalarınızda kolay gelsin.